Bir derdim var artık.
Sen boş konuşuyon.
Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Amsterdam sokaklarında dolaşacağız, Red Light sokaklarının ışıklı atmosferini keşfedeceğiz. Ufaktan market fiyatlarına göz atacağız, ardından Mor ve Ötesi konserine gideceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Amsterdam'da büyük caddeler ve meydanlar ne kadar ünlü olursa olsun, işte bu ara sokaklar şehrin gerçek ruhunu taşıyor. Küçük dükkanlar, lezzetli yemekler ve sıcak bir atmosfer. İşte burası Amsterdam'ın saklı dünyası. Burada yürürken Amsterdam'ın yüzyıllardır değişmeyen mimarisini, yerel hayatın sıcaklığını ve dünyanın dört bir yanından gelen lezzetleri bir arada buluyorsunuz. Küçük restoranlar ve kafe köşeleri, taze hazırlanmış Asya noodle'larından İtalyan pizzalarına, Orta Doğu sokak lezzetlerine kadar birçok seçenek sunuyor. Burası Dam Meydanı, Amsterdam'ın kalbi ve en hareketli noktalarından biri. Kraliyet Sarayı, ihtişamlı mimarisiyle meydanın en görkemli yapısı. Bir zamanlar belediye binası olarak inşa edilen bu saray, bugün hala kraliyet ailesinin resmi törenlerinde kullanılıyor. Meydanda farklı kültürlerin izlerini görmek mümkün. Amsterdam, göçmenleriyle, turistleriyle ve farklı sesleriyle tam anlamıyla bir dünya şehri.
Febo, Hollanda'nın en ünlü fast food zincirlerinden biri ve otomat sistemiyle dikkat çekiyor. Sipariş vermeye gerek yok. Kartla ödeme yaparak cam kapakları açıp sıcak yiyeceğinizi alabiliyorsunuz. En popüler seçenekler arasında kroket, bitterballen, frikandel bulunuyor. Hızlı, pratik ve uygun fiyatlı bir atıştırmalık arıyorsanız Febo tam size göre. Hollanda'nın en büyük süpermarket zincirlerinden biri olan Albert Heijn, bazı şubelerinde sıcak pizza satışı yapıyor. Fırından yeni çıkmış, taze pizzalar ton balıklı, margarita, beş peynirli, sucuklu ve sebzeli gibi çeşitlerde sunuluyor. Pizzaların ortalama fiyatı yedi, yedi buçuk euro, ancak belirli saatlerde yapılan indirimlerle beş euroya almak mümkün. Hızlı, sıcak ve uygun fiyatlı bir öğün arıyorsanız, Albert Heijn'in sıcak pizzaları pratik bir seçenek.
Kimse bilemez,
Göremez kuytularda.
sonsuz ve dipsiz, sakin, kimsesiz.
Ve sahipsiz uykularında.
Şimdi artık seni koklar yalnızlığım. Sessiz, sedasız açardın gecelerde. Kimse bilemez, göremez kuytularda. Sonsuz ve dipsiz sevdalarda, duygularda, sakin, kimsesiz ve sahipsiz uykularımda. Şimdi artık seni koklar yalnızlığım, seni arar, seni sorar sevda çiçeğim. Şimdi artık seni koklar yalnızlığım, seni arar, seni sorar sevda çiçeğim.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Bazen güzel bir şey söylediğinizi hissediyorum, tam duyamıyorum. İnteraktif de olsun. Ha, bizim de daha güzel. O yok, o sizin gözlerinizin güzelliği. Bence salon. <laughs> Tef var mı? Ha, o Karagöz Hacivat'a da giriyoruz artık. Şeyimiz, yaşımız da geldi. Biraz oturduğumuz için böyle genişletmeye çalıştık şovu. Ama Kerem'e bakıp Karagöz'üm demek istemiyorum. <laughs> O içimden gelmiyor. Ee... <laughs> Geliyor. İçimden daha çok geldi şu an. Aslında emlakçı ne demişti hatırlıyor musun? Sen boş konuşuyorsun. Ve bu doksan dokuz yılının Kasım'ındaydı yani. Ağustos depreminden dört ay sonra. O yüzden epey işimiz var. Onu biliyoruz. Bu Eksik şarkısından aynı albümdeki şimdi başka bir şarkıya geçeceğiz. Vay canına. <laughs> Gerçekten albüm dinleyenler var. iki bin yılından sonra doğanlar var mı? Bambaşka bir kitle bugün burada toplandık. <laughs> Bakın şimdi bambaşka oldu her şey. O zaman <laughs> o zaman size bir çalacağız.
Sen baktın, tüm gözlerim kıskandı resmimi. Sarıldık takvimlerce, anlattık ki hayata. Zaman yok kucağımda, tek bir an bile yeter bana zaten. Yarım kalan bu düş bizim mi? Yoksa
Kim bilir? Bu şarkının adı Bazen. Bazen çok uzun zamandır çalmadığımız için ilk provada bir de provalar öğleden sonra oluyor. Şarkıcıların sevmediği zamanlar gece bu ondan öncesi falan zaten. Yani sesim de çıkmıyordu. Çok Teoman'a benzedi o gün. Çok sevimli yaşlanan sevgili arkadaşımız Teoman'a diyeyim yani. O öyle bir laf attı gibi olmasın. Hem arkadaşımız hem seviyoruz hem de gerçekten sizin de gördüğünüz gibi nispeten sevimli bir şekilde yaşalıyor. Ama o oktavdan söylemeyeceğim şimdi. <laughs> Ufak bir kuple mi? Bazen oluyor ya eski defterleri açmaz mısın? Onlar. Kesinlikle şey yapmıyorum yani. E, e, çok seviyoruz, sayıyoruz. Zaten komşu yani ayrıca.
Tutamam.
Hiç anlamadım, hiç anlamadım. Herkes neden düşman, herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, ruhun nefesini. Gelme yanıma sen, başkasın ben başka.
Bak
Bu son perde oyun yok, bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok, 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 yok.
Derdim var, bir derdim var, bir derdim var, tutamam içimde. Bir derdim var artık, tutamam içimde.
Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, ruhun nefesini. Gelme yanıma sen, başkasın ben başka. Bir derdim var artık. Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Bak bu son perde oyun yok, bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok, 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 yok. Bir derdim var, derdim var, bir derdim var, bir derdim tutamam içimde. Derdim var artık, tutamam içimde. Sizi çok seviyoruz.
Burası Red Light District. Amsterdam'ın en çok merak edilen ve en gizemli bölgelerinden biri. Dar sokaklar, tarihi binalar ve kırmızı ışıklarla aydınlanan vitrinler. Peki, burada gerçekten neler oluyor? Cam bölmelerin arkasında çalışan eskortlar, Hollanda'da yasal olarak bu işi yapıyor. Kendi işlerinin sahibi olan bu kişiler, belirli kurallar ve sağlık kontrolleri çerçevesinde çalışıyor. Ama Red Light District sadece vitrinlerden ibaret değil. Barlar, gece kulüpleri, seks müzeleri ve farklı kültürel deneyimler bu bölgeyi benzersiz kılıyor. Burası sadece bir gece hayatı merkezi değil, Amsterdam'ın özgürlük anlayışının bir yansıması. Dur bir dakika. Videoları izleyenlerin yüzde doksanından fazlası hala abone olmamış. Eğer buraya kadar izlediysen demek ki içerikleri seviyorsun. Ama hala abone olmadın mı? Şimdi hemen abone ol, yeni videoları kaçırma.
Amsterdam'ın en ünlü ve en merak edilen bölgelerinden biri olan Red Light District yalnızca turistik bir cazibe merkezi değil, aynı zamanda yasal olarak düzenlenen bir sektörün merkezi. Çoğu insan burayı yalnızca kırmızı ışıklarla aydınlatılmış vitrinlerden ibaret sansa da işin içinde birçok ilginç detay, kurallar ve yanlış bilinen gerçekler var. Burada çalışan seks işçileri Hollanda yasalarına göre bağımsız girişimciler olarak faaliyet gösterir, vergilerini öder ve belirli standartlara göre çalışırlar. Bir vitrin kiralamanın ücreti saatlik seksen ila yüz elli euro arasında değişirken müşterilerden alınan ücret genellikle elli ila yüz euro civarında oluyor. Ancak burası sadece bir hizmet noktası değil, aynı zamanda güvenlik kameralarıyla izlenen, belediyenin katı düzenlemeler uyguladığı ve çalışanların kendi sınırlarını belirlediği bir alan. Kimi öpüşmeyi yasaklıyor, kimi yalnızca belirli hizmetleri sunuyor. Her şey tamamen kişinin kendi tercihlerine bağlı. Birçok insan Red Light District'i zorla çalıştırılan insanların olduğu bir yer olarak düşünüyor. Ancak gerçekler bundan biraz farklı. Hollanda hükümeti seks işçiliğini yasallaştırarak kontrol altına almayı amaçladı. Ancak elbette her sektörde olduğu gibi burada da insan kaçakçılığı gibi sorunlarla mücadele ediliyor. Bu nedenle hem çalışanları hem de müşterileri korumak için belirlenen katı güvenlik kuralları uygulanıyor. Günlük hayatlarına baktığımızda burada çalışanların yalnızca gece boyu vitrinlerde durmadığını, gün içinde sosyal medya üzerinden müşteri seçtiklerini, spor yaptıklarını ve tamamen bağımsız bir hayat yaşadıklarını görüyoruz. Turistlerin büyük çoğunluğu buraya yalnızca meraktan geliyor. Ancak bölgeyi keşfederken tarihi binalar, müzeler ve kanallar boyunca yürüyüş yapabileceklerini de fark ediyorlar. Sonuç olarak Red Light District sanılanın aksine sadece bir vitrinler bölgesi değil, Yasal olarak düzenlenmiş bir sektör ve turistlerin ilgisini çeken kültürel bir nokta. Buraya sadece göz atmak isteyenler için bile ilginç bir deneyim sunuyor. Kırmızı ışıkların ardında anlatılmayı bekleyen birçok hikaye var.